Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, oran orantıyla devam ediyoruz. Oran orantının şimdi aritmetik ortalama dediğimiz bölümüne geldik. Aritmetik ortalamadan arkadaşlar problemlerin içerisine de serpiştirmişler. Sadece oran orantı olan sorularda oran orantı diyorum, aritmetik ortalama olan sorular da sormuşlar. O yüzden mantığı bizim için önemli. Çok da kolay zaten. Hepimizin yaptığımız bir şey. Lisede okurken ne yapıyoruz? Yazılılarımızın ortalamasını hesapladık değil mi? Ya 3 tane yazılımızı aldık. Sözlülerimizi ekledik. Sonra 5 tane notumuz oldu. Topladık. Neye böldük? 5'e böldük. İşte yaş ortalaması hesaplama. Bunun gibi şeyleri yapacağız. Hazırsan hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Şu aritmetik ortalamanın sorularını da çözelim. Çok da uzun bir video olmayacak. Çok da uzun bir ders olmayacak. Hadi gel bakalım. Şimdi aritmetik ortalama nedir? Bize verilen çoklukların arkadaşlar hepsini ne yapıyoruz? Topluyoruz. Ne? Mesela 7 kişiyiz. 7'imizin yaşını da topluyoruz. Ortalamayı bulabilmek için neye bölüyoruz? 7'ye. Mesela X ve Y'nin aritmetik ortalaması denildiği zaman X ile Y'yi toplayıp neye bölüyoruz? 2'ye bölüyoruz. Mesela X, Y, Z'nin aritmetik ortalaması dediği zaman X, Y, Z'yi toplayıp neye bölüyoruz? 3'e bölüyoruz. 10 kişiysek 10'umuzun yaşlarını toplayıp neye böleceğiz? 10'a böleceğiz. Hadi şöyle basitten başlıyoruz. Şimdi ne diyormuş bakalım? Matematik sınavına giren 6 öğrencinin aldığı puanlar 4, 7, 2, 8, 5 ve 4 olduğuna göre aritmetik ortalaması kaçtır? Hadi hesapla. Kolay soru. Ne yapıyoruz? Notlarımızı hesaplıyoruz önce. 4, 7 daha 11, 2 daha 13, 8 daha 21, 26 ne yaptı? 30 yaptı değil mi? 30. Bölü diyorum. Kaç kişiyiz? 6 kişiyiz. Böldük 6'ya. Aritmetik ortalamamız ne oldu? 5. Hop, sorumuzun doğru cevabını bulduk. 39 C şıkkımız olmuş oldu. Geldik 40'a. Şimdi dikkat etmemiz gereken şeyler var. Her zaman da böyle basit basit hesaplatmayacak. Ortalamaları 20 olan 10 tane sayı varmış, tamam. Bu sayıya ardışık 3 sayı eklendiğinde yeni ortalama 23 olmuş. Buna göre eklenen sayıların ortancası nedir? Şimdi arkadaşlar bir kere bize 20 tane sayının, tamam mı? Bak ortalamaları 20 olan 10 tane sayıdan bahsetmiş. Şimdi biz bunun ortalamasını nasıl bulmuşuzdur? Bu sayıları toplamışızdır. Ondan sonra toplamları 10 tane sayı olduğu için neye bölmüşüz? 10'a bölmüşüz. Ortalamayı ne bulmuşuz? 20. Yani bak bu sefer tersten gidiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Sayıların toplamlarını sayıların adedine bölmüşüz. Ortalamamız ne olmuş? 20. Hemen içler dışlar yaptım. Demek ki benim bu sayılarımın toplamı neye eşitmiş? 200. İlk toplamı buldum. Şimdi diyor ki bu sayılara diyor ardışık 3 tane sayı ekleyelim diyor. Şimdi benim 10 tane kaç tane sayım var bir kere? 10 tane sayım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sayım var. Bunlara ardışık 3 sayı ekliyorum. Biri n, Biri n artı 1, biri n artı 2 oldu. İşte toplam kaç sayı oldu şu anda? 10 tane vardı. 3 tane de biz ekledik. 13 tane sayı oldu. İşte bunların aritmetik ortalamasının 23 olduğunu söylemiş. Biz şu 10 sayının toplamını bulmuş muyduk? Bulmuştuk. Bunun yerine hemen 200 yazıyorum. O zaman şuradan da ne yapacağım arkadaşlar şimdi? İçler dışlar yapacağım. 200 artı 200 artı 1, 2, 3 tane n geldi. 3 tane n artı 3 geldi. 23 ile de 13'ü çarpalım hemen. 23 ile 13'ü çarpıyoruz. Buradan 9, buradan 6, buradan 3, buradan 2 geldi. 9, 9, 2. 299'a eşit oldu. Tamam. 299'u buraya yazdım. Şimdi bakın burada 203 var. Bu 203 karşıya eksi olarak geçti. 3 tane n, 203'ü çıkardığım zaman 96 yaptı. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman n dediğimizin 32 olduğunu bulduk. Ne diyor? Ortanca sayı nedir diyor. 32'nin bir fazlası 33. Sorumuzun doğru cevabı C oldu. İşte bu da bizim için önemli. Bazen bize sayıların adedini ve ortalamayı söyleyecek. Toplamlarını bulurken bunları ne yapmamız gerekecek? Çarpmamız gerekecek. Anlaşıldı. Hadi zorlaşıyoruz yavaş yavaş. Gel bakalım 41. Bir öğrencinin 4 notunun ortalaması 52'dir. O zaman 1, 2, 3, 4 tane notu toplamış. 4'e bölmüş. Ortalaması 52 olmuş. O zaman bu 4 notun toplamı kaçtır? İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman buradaki 4 notun toplamı eşittir 208. Bunu buldum. Diyor ki öğrencinin not ortalaması 60 olabilmesi için öğretmen bu öğrencisinin sözlüsüne kaç puan vermelidir? Şimdi bizim 1, 2, 3, 4 tane notumuz var. Öğretmen bir tane daha not verecek. Toplam 5 notumuz olacak. Yeni ortalamanın bizden 60 olmasını istiyor. Bakın bunların toplamının kaç olduğunu bulmuştuk biz. 208. Buraya da x diyelim yeni vereceğine. İçler dışlar yaptım. 208 artı x dediğimiz eşittir 300 oldu. 8'i karşı 208'i karşıya salladığımızda alması gereken notun 92 olduğunu bulduk. 41. sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Gel bakalım 42. 8 sayının aritmetik ortalaması 20'dir diyor. Hemen bulalım. Bu 8 sayının o zaman toplamını biz 8'e bölmüşüz. Aritmetik ortalamamız 20 olmuş. Hemen içler dışlar yaptım. O zaman bu sayıların toplamlarının kaç olduğunu bulduk biz? 160 olduğunu bulduk bu cepte. Diyor ki bu sayılardan aritmetik ortalaması 15 olan 3 sayı çıkar. Şimdi 3 tanesinin aritmetik ortalamaları 15'miş. Bunları çıkaracakmışım. İçler dışlar yaptım. O zaman çıkaracağım sayıların toplamları ne oldu arkadaşlar? 45 oldu. Diyor ki kalan sayıların aritmetik ortalaması. Şimdi benim 8 sayım vardı. 3 tanesini çıkardım, 5 sayım kaldı. Peki toplamları ne? İlk toplamım 160'tı.
45 olanları attım. İşte toplamları bu artık. 5 sayı kaldığı için 5'e böleceğim. Çıkardığım zaman ne geldi? 115 geldi. Bölü 5. 2 kez var içerisinde 23 oldu. 42. sorumuzun doğru cevabı da yine C şıkkımız oldu. Hep de C mi olmuş arka arkaya? Birazcık C fazla olmuş. Olsun. Gel bakalım 43. Diyor ki kişi sayısı eşit olan A ve B sınıflarının yaşları ortalamaları sırasıyla 12 ve 14'tür diyor. Yani bunda n kişi varsa diyor, bunda da n kişi var. Kişi sayıları eşit ama söylememiş. Bunun ortalaması 12'ymiş, bunun ortalaması 14'müş. 4 yıl sonra A ve B sınıflarının ikisinin yaş ortalaması nedir? Şimdi bu soruyu uzun uzun çözebiliriz. Yalnız şöyle küçük bir şey söyleyeyim sana. Mesela bizim A artı B artı C artı D 4 kişimiz olsun. Bu 4 kişinin bugün yaşları ortalamaları, bakın bugünkü yaşları ortalamaları 50 olsun mesela. Bir yıl sonraki yaşları ortalamaları nedir biliyor musunuz? 51. Çünkü A da 1 büyüyecek, B de 1 büyüyecek, C de 1 büyüyecek, D de 1 büyüyecek. Yani ortalamasını hesapladığımız sayıların hepsi aynı şekilde değişiyorsa, işte 4 yıl sonra diyor mesela burada hepsi 4 yaş büyüyeceği için ortalama da 4 yaş büyüyecek. Tamam mı? Buna göre A ve B sınıflarının ikisinin yaş ortalaması nedir? Şimdi arkadaşlar uzun uzun yapmak yerine şöyle yapalım. Şimdi burada da n kişi var, burada da n kişi var. Başlangıçta o zaman bunların kişi sayıları eşit olduğu için bunun ortalaması 12, bunun ortalaması 14. 12 ile 14'ün aritmetik ortalamasını alırım 26, 13. İşte bu iki sınıfın ortalaması 13'tür. Bakın niye 13 ama? Kişi sayıları birbirlerine eşit olduğu için ikisinin aritmetik ortalaması tam bundan ortalamasını verir. 13'tür. 4 yıl sonra, 4 yıl sonra bu gruptaki herkes 4'er yaş büyümeyecek mi? Evet. O zaman 13'e 4 ekleyeceğim, 17 olacak. Bu kısa çözümümüz. Uzun uzun nasıl çözeriz? Hadi öyle de çözelim. Şimdi A grubunun yaşları toplamını söyleyelim. N kişi var. Yaşları ortalaması 12. O zaman N çarpı 12'den A'dakilerin yaşları toplamları 12N. B'dekilerin yaşları ortalamaları 14. N kişi var. 14 çarpı N'den B'dekilerin yaşları toplamları bu. Tamam. Diyor ki şimdi 4 yıl sonra diyor. 4 yıl sonraya gittiğimde bu N kişi 4 büyüyecek. Buradaki de N kişi 4 büyüyecek. Yani 4N A'dakiler büyüyecek. A'dakiler neydi? 12N'di. 4N kadar büyüyecek. B'dekilerin yaşları toplamları 14N'di. Her bir kişi 4 yaş büyüyecek. N kişi olduğuna göre 4N de bu büyüyecek. Bakın 16N bu yaptı. 18N bu yaptı. Topladım bunları. Bunları topladığımız zaman ne yaptı? 34N yaptı. Şimdi bizim A ve B sınıfındakilerin toplamını soruyor. Aritmetik ortalamasını. A'da N kişi var. B'de de N kişi var. Toplam 2N kişi var. 2N'e bölerim. 34 bölü 2'den 17 karşıma çıkar. Ama ilk anlattığım durum Çok daha temiz, böyle kılçıksız bir durum. Gel bakalım 44. Öğretmen ve öğrencilerden oluşan bir grubun yaş ortalama 36'dır. Şimdi ortalama 36, kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Öğretmen ve öğrenciler var. Diyor ki öğrencilerin yaş ortalaması 18, öğretmenlerin yaş ortalaması 45 olduğuna göre öğrencilerin sayısının öğretmenlerin sayısına oranı nedir? O zaman bu grupta A tane öğretmen, B tane öğrenci olsun. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz önce şuradan gidelim. Öğrencilerin yaş ortalamaları. O zaman öğrencilerin yaşları toplamlarına bakalım. Toplam öğrenci. Kaç tane öğrencimiz var? B tane öğrencimiz var. O zaman burayı B'ye böleceğim. Öğrencilerin yaşlarının ortalamasının ne olduğunu biliyorum. 18. İçler dışlar yaptım. O zaman toplam öğrenci diyelim buna. Yani toplam öğrencilerin yaşları toplamları 18B. Hadi öğretmenlere bakalım. Şimdi toplam öğretmen diyelim şimdi. Bunların kaç kişi olduğunu biliyoruz. A kişi olduğunu biliyoruz. Yaşları ortalamasının da 45 olduğunu söylemiş. İçler dışlar yaptım. O zaman toplam öğre diyelim buna. 45B'ye eşit olmuş oldu. Şimdi en başta bir bilgi daha var. Hepsinin yaşları ortalamasında 36 olduğunu söylemiş. Buna bulabilmek için öğrencilerin yaşlarıyla öğretmenlerin yaşlarını komple toplarım. Biri 18B, biri 45A. Şurası A arkadaşlar. Yanlış yazmışım burayı. 45A. Şimdi toplam kişi sayısı A tane öğretmen, B tane öğrenci olduğuna göre A artı B'ye böleceğim. İşte buranın da 36 olduğunu söylemiş. İçler dışlar yaptığım zaman 18B artı 45 tane A eşittir 36A artı 36B yaptı. Şimdi B'leri bir tarafa, A'ları bir tarafa aldığımız zaman burası 9A yapıyor. Bunu bu tarafa aldığımız zaman 18B yapıyor. 9'a böldüğüm zaman A eşittir 2B oldu. Ne istiyor bize? Öğrencilerin sayısının öğretmenlerin sayısına oranı. Öğrencilerin sayısı B, öğretmenlerin sayısı A, B bölü A'yı istiyor. Bakın B dediğimiz 1'e gidiyor, A dediğimiz 2'ye gidiyor. B1, A2 oranımız da 1 bölü 2'dir. 44. sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız. Gel bakalım 45. 5A, 6B, 2B, 6C sayıların aritmetik ortalaması X. Bunların toplamış, 3'e bölmüş, X'i bulmuş. Hadi yapalım hatta. Ne var burada? 5A artı 2B artı 6C bölü 3 eşittir X diyecektim. İçler dışlar yaptım. Eşittir 3X oldu. Bunların aritmetik ortalaması da Y'ymiş. Topluyorum o zaman. 3A artı 6B artı 2C bölü 3 eşittir Y. İçler dışlar yaptım. 3Y.
Şimdi ABC sayılarının ortalaması 6 olduğuna göre, yani A artı B artı C bölü 3 eşittir 6'ymış. İçler dışlar yaptım. A artı B artı C'nin ne olduğunu buldum. 18. Bizden X ve Y'nin ortalamasını istiyor. Bak burada bir şey var. Topluyorum 8A, 8B, 8C. Topladım. 8A artı 8B artı 8C eşittir 3X artı 3Y yaptı. A, B, C'nin 18 olduğunu biliyordum. O zaman 8 parantezini alırsak A artı B artı C geliyor. Onun yerine de 18 yazıyorum. Karşıyı da 3 parantezini aldım. X artı Y. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman şuradan 6, 48. 48 ne peki? X ile Y'nin toplamı. X ile Y'nin aritmetik ortalamasını soruyor. İki sayının aritmetik ortalamasını bulabilmek için 2'ye bölerim. 24 cevabına ulaşırız. 45. sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız. Şimdi arkadaşlar ÖSYM sorar sorularına geldik. Şimdi ÖSYM sorarda 3, 6, 9, 12. Tamam, 12 soruyu orada çözelim. Burada hatta bu iki tane ÖSYM sorarı burada çözelim. 11 soru orada olsun. O derste çok uzun bir ders olmasın. Bu derste çok kısa bir ders olmasın. Hadi gel bakalım. Şimdi güzel bir soru. Sınavda gelebilecek, içerisinde sayısal mantık da olan bir soru. Yukarıdaki tabloda 12. sınıf öğrencilerinin matematik notları ve bu notları alan öğrenci sayıları verilmiştir. Bak, 1 alan 10 kişi varmış, 2 alan 12 kişi varmış, 3 alan 15 kişi, 4 alan 16 kişi böyle vermiş. Bu öğrencilerin not ortalaması 4 olduğuna göre 5 alan kaç öğrenci vardır? Şunu soruyor. Tamam. Şimdi biz not ortalamalarını bulurken ne yapacağız arkadaşlar? Bütün notların toplamını bulmam lazım. Şimdi bak, 1 alan 10 öğrenci olduğu için bunların toplamı, bir notlarının toplamı 10 yapar. Şimdi 2 alan 12 öğrenci olduğu için 2 ile 12'yi çarpıyorum. Bunların toplamları 24 yapar. 3 alan 15 kişi olduğu için 3 ile 15'i çarptım. Bunların toplamı 45. 4 alan 16 kişi olduğu için çarptım. Bunların toplamı 64. 5 alan x kişi olduğu için bunların toplamı da 5x yaptı. Şimdi bunları toplayacağım. Toplamı öğrenci sayısına böleceğim. Hadi toplayalım şimdi bunları. Ne var burada? 10. 24 daha 34. 74, 79 yapıyor. 139, 143 yapıyor. Burası ne yaptı? 143 artı 5x yaptı. Bölü öğrenci sayısı. Öğrenci sayıları da burada. 10, 22, 37, 47, 53 artı x yaptı burası da. İşte bunların ortalaması kaça eşitmiş? 4'müş. İçler dışlar yapıyorum şimdi. 143, yanlış yazdım pardon. Şöyle kalemimi de değiştireyim. Kalemi tutamadım, elimden kaydı ya. 143 artı 5x oldu burası. İçler dışlar yapınca 4 ile burayı çarpınca ne geldi? 212 artı 4x yaptı. 4x'i bu tarafa aldım x. 212'nin 143'ünü ne yapıyorum? Çıkarıyorum.
Buradan 9 geldi. Burada 0 kaldı. 6. 69. İşte bu kişi sayısı olmuş oldu. 46. sorumuzun doğru cevabı da B şıkkımız olmuş oldu. Hadi gelin bakalım 47'de çözelim. Ondan sonra acayip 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 sorulara geçeceğiz. Gel bakalım. Olduğuna göre ABC'nin aritmetik ortalaması nedir diyor. A ile B'nin aritmetik ortalaması 23 ise A ile B'nin toplamını söyle bana, 43'ün 2 katı olan 46. B ile C'nin aritmetik ortalaması 17 ise B ile C'nin toplamı 17'nin 2 katı olan 34. A ile C'nin aritmetik ortalaması 8 ise A artı C toplamı 8'in 2 katı olan 16. Şimdi hepsinin aritmetik ortalamasını bulabilmek için hepsini topluyorum. 1A burada, 1A burada, 2 tane A. Artı 2 tane B artı 2 tane C oldu. Karşı tarafı da toplayalım. Şimdi şunları topladığımız zaman 40, 50 yaptı, 96. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde A artı B artı C toplamı karşıma geliyor. 96'nın yarısı da nedir? 48. Bunların aritmetik ortalamasını bulabilmek için 3'e böldüm. Sorumun doğru cevabı 16 oldu. 47. sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar 11 tane tam sınav tarzında çıkmış sınav sorularında benzerlerinin içerisinde olduğu sorular çözeceğiz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bay bay.